Bazı ağaçlar sadece odun ve yapraktan ibaret değildir. Onlar kökleriyle toprağın en derin sırlarını, gövdeleriyle ise bir halkın hafızasını tutan canlı anıtlardır. İşte Filistin'deki binlerce yıllık zeytin ağaçları tam olarak böyledir. Her sonbahar hasat zamanı geldiğinde bu sadece bir tarım faaliyeti değildir. Bu, nesillerin bir araya geldiği, şarkıların söylendiği, anıların paylaşıldığı bir bayramdır. En yaşlısından en gencine her el, ağacın binlerce yıllık cömertliğine dokunur. Toplanan her bir zeytin tanesi sadece bir meyve değil, bir kültürün devamlılığıdır. Hasadın sonunda o tanelerden sıkılan altın sıvı, yani zeytinyağı, bir yıl boyunca sofranın baş tacı, kandilin ışığı ve şifanın kaynağı olur. O sadece bir yağ değil, bir yaşam biçiminin kendisidir. Ancak bu kadim bağ, modern dünyanın sert gerçekleriyle her gün sınanıyor. Bir zamanlar kesintisiz uzanan zeytinliklerin arasına görünmez duvarlar, dikenli teller ve ulaşılması yasak yollar giriyor. Ağaca ve toprağa ulaşmak bazen hasadın kendisinden daha zorlu bir yolculuğa dönüşüyor. Bu bir tarım sorunundan çok daha fazlası. Ve en acısı. Bazen direnişin sembolü olan ağacın kendisi hedef alınır. Kökünden sökülen her bir asırlık ağaç sadece bir zeytin kaynağı değil, bir ailenin geçmişi ve gelecek nesillerin umududur. Ama sökülen her ağacın yerine inatla yenisi dikilir. Çünkü bu topraklarda bir zeytin fidanı dikmek sadece bir tarım eylemi değildir. O kök salmaktır. Geleceğe bir mesaj göndermektir. Biz buradayız ve burada kalacağız. Ve hasat zamanı geldiğinde bu eylem yepyeni bir anlam kazanır. Artık sadece bir bayram değil, aynı zamanda bir sivil direniş biçimidir. Bütün engellere rağmen o ağaca ulaşmak, meyvesini toplamak ve zeytinyağını sıkmak, bu topraklar ve bu ağaçlar bizimdir demenin en barışçıl ve en güçlü yoludur. Ancak günümüz dünyasında sadece inat ve kararlılık yeterli değil. Direniş de artık akıllı olmak zorunda. Filistinli çiftçiler, atalarından kalan kadim bilgeliği hayatta kalmalarını sağlayan modern tarım teknolojileriyle birleştiriyorlar. En büyük savaş su için veriliyor. Kısıtlı kaynaklarla binlerce ağacı hayatta tutmak gerekiyor. İşte bu yüzden her bir damlanın değerli olduğu topraklarda damla sulama sistemleri kuruluyor. Yağmur suyu çatılardan ve sarnıçlardan toplanarak en kurak günlerde ağaçlara can veriyor. Direniş sadece bugünü kurtarmak değil, aynı zamanda geçmişi de korumaktır. Çünkü her bir antik zeytin ağacı binlerce yıldır bu topraklara uyum sağlamış eşsiz bir genetik hazinedir. Bazıları kuraklığa, bazıları hastalıklara karşı diğerlerinden daha dayanıklıdır. Bu, doğanın yazdığı bir hayatta kalma kitabıdır.
Ve şimdi modern bilim bu kadim kitabı okuyabiliyor. Çiftçiler ve bilim insanları bu asırlık ağaçlardan aldıkları yaprak örneklerini analiz ediyor. D N A haritalarını çıkararak hangi ağacın hangi süper güce sahip olduğunu tespit ediyor ve bu genetik mirası dijital bir kütüphanede ölümsüzleştiriyorlar. Bu dijital kütüphane artık geleceğin fidanlıklarına rehberlik ediyor. Hangi fidanın kuraklığa, hangisinin belirli bir hastalığa daha dayanıklı olduğu biliniyor. Sökülen her asırlık ağacın yerine onun mirasını taşıyan ama aynı zamanda geleceğin zorluklarına daha hazırlıklı olan yeni nesil akıllı fidanlar dikiliyor. Ve bu direniş artık sadece tarlada değil, dijital dünyada da devam ediyor. Mobil uygulamalar ve kooperatifler sayesinde çiftçiler ürünlerini, yani o değerli zeytinyağını aracılar olmadan doğrudan dünyaya satabiliyor. Sattıkları her şişe sadece bir ürün değil, aynı zamanda bir umut ve varoluş hikayesidir. Bir ağacı yaşatan sadece bu direniş, dalları ve yaprakları değildir. Onu hayata bağlayan asıl güç, köklerin içindeki o görünmez dünyayı, yani toprağıdır. Peki, yılların yorgunluğunu ve mücadelesini taşıyan bu toprak nasıl iyileştirilir ve nasıl daha dirençli hale getirilir? Cevap yine ağacın kendisinde saklı. Hasattan geriye kalan zeytin posası, yapraklar ve dallar artık bir atık değil, bir hazinedir. Modern kompost teknikleriyle bu organik maddeler birkaç ay içinde toprağı besleyen, su tutma kapasitesini artıran zengin, kara bir altına dönüşür. Toprağı iyileştirmenin bir diğer akıllı yolu ise ona canlı bir yorgan örtmektir. Bu yorgandan kastımız ise örtücü bitkilerdir. Zeytin ağaçlarının arasına ekilen yonca gibi bitkiler toprağı erozyondan korur, yağmur suyunu bir sünger gibi tutar ve havadaki azotu yakalayarak toprağa bedava gübre kazandırır. Peki, kompost ve örtücü bitkilerin toprağa verdiği şey sadece besin midir? Asıl mucize gözle göremediğimiz bir boyutta başlar. Bu zenginleşen toprak milyarlarca görünmez canlının, yani mikroskobik müttefiklerin uyanışına sahne olur. Ve bu müttefikler zeytin ağacının en sadık koruyucularıdır. Bu müttefiklerin en önemlisi mikoriza mantarlarıdır. Onlar ağacın kökleriyle birleşerek kök sistemini yüzlerce kat daha uzağa taşıyan görünmez bir internet ağı örerler. Bu doğanın en eski ve en güçlü ortaklığıdır. Ağaç bu ağa fotosentezle ürettiği şekeri, yani enerjiyi gönderir. Karşılığında ise bu devasa ağ toprağın en ücra köşelerinden su ve besinleri toplayıp ağacın köklerine taşır. Sadece bu da değil. Bu ağ bitkiyi hastalıklara karşı koruyan bir kalkan görevi de görür. Bu canlı ve organik maddece zengin toprak aynı zamanda karakter değiştirir. Artık suyu üzerinden akıtan sert bir kalkan değil, yağan her damlayı içine hapseden dev bir süngerdir. Bu, en beklenmedik sağanaklarda sel riskini azaltır ve en kurak günlerde ise ağaca hayat verir.
Ve kuraklık geldiğinde sünger gibi suyla dolu olan toprak, depoladığı bu hayatı ağacın köklerine yavaş yavaş geri verir. Diğer ağaçlar strese girerken o, toprağın hafızasındaki suyla hayata tutunmaya devam eder. İşte tüm bu akıllı çabaların meyvesi, kökleri derinlere inen, görünmez müttefikleriyle güçlenen ve toprağın hafızasındaki suyla beslenen zeytin ağacı. Artık o sadece zorlu koşullara dayanmakla kalmaz, aynı zamanda her zamankinden daha güçlü ve daha verimlidir. Bütün bu çabalar aslında çok daha büyük bir resmin parçası. Filistinli çiftçilerin zeytin ağaçlarıyla kurduğu bu derin ve akıllıca bağ sadece bir geçim kaynağı ya da kültürel bir miras değil, aynı zamanda umudun, direncin ve toprağa duyulan saygının en güçlü sembollerinden biridir. Sonuç olarak Filistin'deki zeytin ağacının hikayesi sadece bir coğrafyanın hikayesi değildir. O, kökleriyle toprağa tutunan, en zorlu koşullarda bile umudunu yeşerten ve kültürel mirasına sahip çıkan tüm insanların evrensel hikayesidir. Bu, insan ruhunun ve doğanın direnişinin ortak öyküsüdür. En akıllı tarım belki de en yeni teknoloji değil, toprağın hafızasına ve köklerin bilgeliğine saygı duyan tarımdır. Çünkü bir ağaç dikmek sadece geleceğe değil, aynı zamanda geçmişe de verilmiş bir sözdür. Toprağın hafızasını ve geleceğin umudunu keşfetmeye devam etmek için akıllı tarımı takipte kalın.